Sosyal Güvenlik Kurumu yetim maaşı almak için anlaşmalı boşananlara göz açtırmıyor. Anlaşmalı boşandığı belirlenen 2404 kişi tespit edildi. Bu kişiler aldıkları paraları faiziyle ödeyecek.
Dul veya yetim aylığı almak için boşanır mısınız?
Hayır.
Hayır, asla. Boşanmam.
Yok hayır, niye boşanayım eşimde? Dul ve yetim aylığı için.
Ancak bunu yapanlar var. Kağıt üzerinde boşanıyorlar, aynı evde yaşamaya devam ediyorlar.
Evlilik sadece öyle kağıt üzerinde olan bir şey değil. Bir de Allah huzurunda evliliğiniz var. Şimdi kağıt üzerinden kurtuldunuz. Allah nezdinde ne yapacaksınız?
Hileli boşanma ölen babasının yetim maaşını almak için yapılıyor. Hem yetim maaşı alıyor hem de boşandıkları eşiyle aynı evi paylaşıyor.
Devleti dolandırmaktan başka bir şey değil. Yapanları da kınıyorum.
Sahte dullar Sosyal Güvenlik Kurumu'nun radarından kaçmıyor. Geçen yıl yapılan denetimlerde boşanmaların %80'i hileli çıktı.
Sosyal Güvenlik Kurumu 2024 yılında boşanan ancak boşandığı eşiyle aynı ev içinde yaşayan 3002 kişiyi mercek altına almıştı. İşte o boşanmalardan 2404'ünün hileli, yani dul ve yetim aylığı alabilmek için yapıldığı ortaya çıktı.
Sadece devlet değil ki milleti de dolandırmaya gidiyor. Çünkü o devletin bütçesi milletin bütçesi yani.
Kanun dışı bir şey, etik değil bence.
Maalesef var, evet. O bizim ne dinimize uygun ne hukuka uygun. Vicdansızlık yapıyorlar.
Kurum ödenen aylıkları faiziyle geri alacak. Ayrıca devleti dolandıranlar hakkında savcılıklara suç duyurusunda bulunuluyor.
Vallahi iyi olur, iyi olur. İyi olur çünkü haramdır, yemesinler.
Yetimlerin hakkı orada, öksüz çocukların hakkı, hepsi var.
Peki hileli boşanmalar nasıl tespit ediliyor? Verilere göre sahte dulları en çok yakın akraba ve komşuları ihbar ediyor. İhbar SGK'nın Alo 170 hattı üzerinden alınıyor. Ardından kurum denetimleri gerekli incelemeleri başlatıyor. Hileli boşanma tespit edilirse yasal süreç başlatılıyor.
Ben şahit olsam ihbar ederim. Çünkü ya tüy bitmedik yetimin hakkını yiyorlar.
Devletimizin her zaman için yanındayız, arkasındayız. Yaparım ya. Şair mübarek günü yalan söyleyeyim.
Bu şeylere göz yummak istemiyorsanız yaparım.
Ben de yaparım. Olsa ederim.
Sosyal Güvenlik Kurumu her yıl yaptığı denetimlerde ortalama 2000 hileli boşanma tespit etti. 2024 yılında oran 4'te 1 oranında artış gösterdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.